Herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda sizlere arkadaşım için yaptığım çantanın yapımını göstereceğim. Yine düz bir model kullandım ama fikir amaçlı sizlerle paylaşmak istiyorum. Sadece kare düğüm ve sarmal düğüm kullandım diyebiliriz. Gerçekten çok şık bir çanta oldu. Bu sıralar sade modellere takmış durumdayım. Sade ama farklı çeşitlerde ve modellerde de çantalar üretebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Ben çok beğenerek yaptım ve yapımı gerçekten çok kolay. Hemen videoya geçelim. Video içerisinde tüm detaylar zaten mevcut. O zaman iyi seyirler dilerim. Beğendiyseniz de beğen butonuna tıklamayı ve videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Bu sefer her zamankinden daha farklı bir başlangıç yapıyorum. Düğümle değil, bu şekilde. 3 metrelik 16 tane ipimi bu şekilde herhangi bir ipe yerleştiriyorum. Yerleştirdiğim ipleri ikişer ikişer bu şekilde ayırıyorum ve kare düğüm tekniği yapıyorum. Sağdaki ipimi yukarıdan alarak ilk düğümümü oluşturdum. Şimdi soldakini yukarıdan alarak ikincisini oluşturdum ve böylece bir kare düğüm elde ettim. Makromeye ilk defa başlıyorsanız temel makrome düğüm teknikleri videomu muhakkak izleyin. Düğüm detaylarını öğrenip öyle gelin bu videoya. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. İki tane düğümümü bu şekilde aralarından 4 tane ip alarak birleştiriyorum. Yine aynı teknik. Bu çantada zaten sadece kare düğüm tekniğini kullanacağız diyebilirim. Ve aslında gösterdiğim şeyler hep aynı olacak. Bu arada artık videolarımın daha yavaş ve anlaşılır olmasına özen gösteriyorum. Yavaş buluyorsanız videonun ayarlar kısmından videonun hızını arttırabilir, o şekilde izleyebilirsiniz. Ne zaman videoya başlayacak olsam inşaat da başlıyor maalesef burada. Neyse, şimdi size 3. sıraya geçmeyi de göstereceğim.
Toplam 29 sıra kare düğüm yaptım. Şu an 30. sıramdayım. Düğümlerim başlangıçta 8'di, 7'ye düştü. Şimdi 6'ya düşüreceğim. 7 tane düğümü yine aralarından kare düğümle birbirlerine birleştireceğim. 6, 5, 4 diye gidecek yine aynı şekilde. Çantamın kapak kısmını oluşturuyorum yani burada. Kapağın desenini 4'te bıraktım. 3, 2, 1 diye gitseydim daha üçgen olurdu. Ben bu şekilde istedim. Şimdi kenar kısımlardaki ipleri çok fazla örmediğim için büyük kaldılar. Ama en baştaki değil ikincisi. O yüzden en baştaki ipimle ikincisini bağlayarak ikincide kalan ipi başa çekmiş oldum. Bakın. Şimdi sarmal düğüm tekniği uygulayacağım. Uzun olan ipimi yukarıda tutuyorum ve altta kalan iplerimle bu şekilde sarmal düğüm atıyorum. İpimin yönü ne tarafsa altta kalan iplerimin yönü de onun tersi yönünde olacak. Muhakkak her seferinde iki düğüm atın ki daha böyle dolgun dolgun ve sert bir görünüm olsun. Bakın uzun kalan ipimle yön belirliyorum ve sarmal altta kalan iplerimle uzun kalan ipimin üstüne bu şekilde sarmal düğümlerimi devam ettiriyorum.
Sarmal düğümlerimi bitirdim. Böyle görünüyor. Yine aynı ipimi kullanıyorum çünkü uzunluğu yeterli gelecek. Aynı ipimle dönüş yaptım. Yine aynı biçimde ipimin yönünün tersi yönünde alttaki ipleri sarmal düğüm yapıyorum. Yani anlayacağınız ipim sağa bakıyorsa alttaki düğümler sola doğru, ipim sola bakıyorsa alttaki düğümler sağa doğru olacak. İpimin baktığı yönün tersi yönüne doğru ikişer tane düğüm atarak sarmal düğümümü tamamlıyorum. Kapak kısmındaki fazlalıkları kırpıyorum. Yan kısımdaki çıkıntılara göre tabanımı oluşturacağım. Yani sayılarına dikkat ediyorum. Başlangıç ipimi de bu şekilde çekerek çantamı başlangıç ipinden kurtarıyorum ve böyle görünüyor. Bu gördüğünüz boşluğa bu şekilde iki tane başlangıç düğümü atıyorum. Hani 8 tane 1,5 metrelik ip ayırmıştık ya, o ipleri kullanıyorum burada. En başta 5 tane ip boşluk bıraktım. Çok net görüyorsunuz zaten, ekrandan sayabilirsiniz. 6.'ya bu şekilde 2 tane düğüm attım. 7.'ye de bu şekilde 2 tane düğüm atacağım ve tabanımı oluşturacağım. Daha sonra düğümlerimi de yine aynı teknikle, kare düğüm tekniğiyle öreceğim.
Bu yan kısımlarının sayıları birbirlerine denk olacak. Yani yan kısımda 5 tane bıraktığım için toplamda 5 tane boşluk bırakacak şekilde 10 sıra kare düğüm attım. Şimdi bakın burada
orta kısımlardaki ipler kısa kaldı. Bunun sebebi ben elimdeki 1 metre 20 santimlik falan olan böyle kısa ipleri orta kısımda kullanmış olmam. Yandaki iplerle de onun üstüne bu şekilde kare düğüm atarak kapatıyorum. Ama siz 1,5 metrelik ip kesin muhakkak. Orta kısmındaki ipleriniz de uzun kalsın. Ve benim yaptığım gibi güzelce toplaya toplaya kenardaki iplerle orta kısımdaki iplerin üzerine kare düğümler ata ata çanta sapını oluşturun. Herhangi bir tane ince makrome ipimle bu şekilde dikiyorum ve çanta sapını iyice toparlıyorum. İpler dağılmasın, içeride derli toplu dursun diye yapıyorum bu işlemleri. Bu arada kısa kalan iplerimi ortada topluyorum. En uzun olan ipleri iki yana ayırıyorum. Uzun olan iplerle kare düğümlerimize devam edeceğiz çünkü. Kare düğümlerle sarmal düğüm yapacağız. Burada da yine aynı düğüme devam ediyoruz ama taktik şu. Hep sağdaki ipi yukarıdan alarak düğümümü yapıyorum. Hani ilk başta sağdakini yukarıdan alıp soldakini aşağıdan geçirip ikincisinde soldakini yukarıdan alıp sağdakini aşağıdan geçirerek kare düğüm oluşturuyordum ya. Burada her seferinde sağdaki ipimi yukarıdan alıyorum, soldakini onun altından geçiriyorum. Sağdaki ipi yukarıdan alıyorum, soldakini onun altından geçiriyorum derken bu şekilde sarmal düğümler oluşuyor. Sarmal bir biçim halini alıyor.
Yine aynı şekilde büyük yorgan ipimle bu ip uçlarını güzelce düğümleye düğümleye kapatıyorum. Çantanın yan şeridinden doğru sapını uzalttım anlayacağınız. İki tarafa da bu işlemi uyguladım. Böyle görünüyor. Şimdi birleştirme işlemine geleceğim. Bu şekilde bu köşeleri birleştirdiğimde çantamı birleştirmiş olacağım.
Bu makrome ipinin geçebileceği daha büyük bir iğnem yoktu. Varsa siz iğne yardımıyla yapabilirsiniz bunu. Fakat elinizle de çok kolay bir şekilde kenardaki düğümleri birbirlerine birleştirebilirsiniz. Hani boşluk boşluk olduğu için kenarları çok zor olmuyor. Bu şekilde o boşlukları çapraz çapraz olacak şekilde elimle geçirdim ipi. Şimdi geldiğim yolu aynı şekilde geri dönüyorum. Diğer köşeleri de aynı şekilde birleştiriyorum. Çantam böyle görünüyor. Ön kısmında püsküllerin olmasını istemedim. Püskülleri geriye doğru diktim. Birazdan göstereceğim.
Şimdi sap kısmını yapalım. Sap kısmına 2 tane düğüm attım. Sonra pişman oldum. Keşke tek düğüm atsaydım.
Çünkü yine onu da ilerleyen kısımlarda anlayacaksınız. Siz burada tek düğüm bırakın. Gerekiyorsa iğneyle yine biraz önce yaptığım gibi güzelce birbirine sarıp dikebilirsiniz. Daha güzel düzgün bir görünüm olur. Şimdi ipimi bu şekilde bir kısmını içeride bırakarak sarmal bir şekilde sarmaya başlıyorum. En köşe kısmından sıktıra sıktıra yaparsanız daha düzgün duracaktır. İpimi sapın içerisinden böyle geçire geçire sarmal bir şekilde sarıyorum tamamını. Bakın orta kısmı böyle kabarık durdu. O yüzden dedim düğümü tek düğüm atabilirsiniz diye. Sarma işlemim bittikten sonra en sondaki ipi kesiyorum ve içeriden böyle bu şekilde geçiriyorum. Uygun noktaya gelene kadar sonra makasla kesiyorum ve içeride bırakıyorum. Dilerseniz daha sonradan içten dikerek sağlamlaştırabilirsiniz veya uç kısmını silikonla da yapıştırabilirsiniz. Ve şimdi de püskül kısımlarını nasıl kapattığımı gösteriyorum.
Bu şekilde yine başka bir ip yardımıyla dikerek, bu kullandığınız ipin makrome ipiyle aynı olmasına dikkat edin bu arada. Dikerek püsküllerimi de iç tarafa kapatıyorum ve çantam hazır. Umarım beğenerek, severek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.